Merhaba arkadaşlar, ben Ercan. Hokus Pokus kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok değişik bir şey yapmayı düşünüyoruz. Özellikle çocuklara yönelik, çocukların evde canları sıkılmasın diye hafif çocuk oyunu tarzında bir şey yapacağız. Ee, gazeteden, gazeteden palmiye ağacı yapacağız. Bakalım numaramızı beğenecek misiniz? Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Numaramıza başlıyorum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki korona denen bir salgın bütün dünyada etkisini göstermeye devam ediyor. Çocuklar da artık evde olduğu için biz de çocuklara yönelik e, buna benzer çocukların ilgisini çekecek, çocukların dikkatini dağıtacak bir şeyler yapalım falan dedik. Umarım numaramızı beğenirsiniz. E, iyi seyirler diliyorum. Aslında daha çok numara çekmeyi planlıyorduk daha önce ama bu Covid on dokuz olduğundan dolayı biz de numaralarımıza ara vermek zorunda kaldık. İnşallah bir an önce bu lanet hastalıktan kurtuluruz. O her şey, her şey eskisi gibi olur. İnsanlar normal hayatına devam eder. Biz de numaralarımıza kaldığımız yerde devam ederiz. Numarama başlıyorum. Arkadaşlar bu numara e, çok basit bir numara. Gereken malzemelerimiz sadece bir adet makas, birkaç parça da gazete kağıdı. Numaranın nasıl yapıldığına geçiyorum. Böyle bir gazetemizi ortadan ikiye kesiyoruz. İki parça. Tekrar bir iki parça haline daha getiriyorum. Evet. dört adet gazete kağıdımız olmuş oldu şu anda. bir, iki, üç, dört sayalım. Yanlış. Şimdi bu gazete kağıdının öncelikle yuvarlak halinde düzgün bir şekilde sarıyorum. Tekrar aşağı yukarı bu kadar mesafe kala diğer gazete kağıdını altına sokuyorum ve tekrar sarmaya devam ediyorum. Tekrar aynı şekilde biraz boşluk kalacak şekilde diğer gazete kağıdını altına sokuyorum. Tekrar sarmaya devam ediyorum. Ve tekrar son gazete kağıdını da altına sokarak sarmaya devam ediyorum.
Şimdi geldik makaslı olan bölümüne. Evet arkadaşlar, gazetemiz hazır. Peki bu nasıl palmiye ağacına dönüşecek? Gazetemizi ikiye büküyoruz. Makasımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Böldüğümüz iki parçayı da tekrar kendi arasında ikiye bölüyoruz.
Göster. Göster göster.
Evet. Şimdi son kısmına geldi. Dört köşesini böyle aşağı doğru yatırarak böyle ortada bir tane gazete kağıdımız kalıyor. Onu yavaşça yukarı doğru çekiyoruz. Ve ağacımız belirmeye başlıyor. Evet, ağacımız bu. Numaramı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için e, lütfen abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.